Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kaybettiğimiz adlı programımızın inşallah bugün yeni bir bölümünü çekeceğiz. Aralar uzuyor ama e, inanın arada çok iş var. <laughs> Onları yapmaya çalışıyorum ama mümkün mertebe bu programı da devam ettirmeye çalışıyorum. Ramazan geliyor. Onun için hazırlıklarımız var. E, hem çocuklara hem büyüklere yönelik. YouTube kanalımızda bir çalışmamız olacak. Onun çekimleri de sürüyor. Ama bir yandan da bu programı da aksatmamaya çalışıyorum. Yeni bu konuyla ya bu videolarla ilgili, bu bölümle ilgili daha doğrusu yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, inşallah bugün yine bir e, kaybettiğimiz değerimizin peşinden gideceğiz. Peki bugünkü değerimiz, aslında bugünkü konumuz ne? Buna gelecek olursak, bununla ilgili abdestli hoca nokta com'da bir yazı paylaşmıştım yakın zamanda. Yazımızın içeriği ve başlığı aslında şuydu. <clears throat> Menfaat mi, Allah rızası mı? Bu çok önemli bir konu. Gerçekten kaybetmeye çok öncelerden başladığımız ve artık acısını yeni yeni hissetmeye başladığımız bir konu. Bu videoyu da çekmeden önce bu videoyu da aslında çekmeye de vesile olan bir olay yakın zamanda yaşandı. O olay da şu. Avrupa'nın göbeği dediğimiz bir yerde adamın bir tanesi düşüyor. Yere düşüyor. Herhangi bir sebepten, yani geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı yüzüstü yere düşüyor ve tam dokuz saat boyunca o düştüğü yerden kalıyor. Düştüğü yerde kalıyor. Ee, insanların gelip geçtiği de bir yol. Yani ve umursamaz bir tavırla o adamın düşmesine hiçbir tepki vermeden geçip gidiyorlar. dokuz saatin neticesinde evsiz bir adam polisi arıyor ve polis geliyor. İşte adamı hastaneye kaldırıyorlar ama adam vefat ediyor. Şimdi bu haberi görünce ve e, yazımın da içeriğinde sorduğum bir soru var. Acaba e, bizde de Allah rızası olmasa böyle bir durum yaşanır mı? Şimdi evet, Allah rızası bizde çok önemli. Bütün Müslümanların hayatı boyunca aslında aradığı şey o. Ancak biz biraz da insan olmamızın yanında bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Aslında bu e, insanlıkla ilgili bir durum. O adamın e, o adama müdahale edilmemesi, işte niye düştü acaba, bir sıkıntısı mı var diye müdahale edilmemesi insanlıkla ilgili bir durum ama bizim için ekstra bir Allah rızası durumu da söz konusu.
Peki e, Allah rızası ve menfaat noktasında baktığımız zaman ne durumdayız? Maalesef gittikçe biz e, daha çok menfaat, yani kapitalist sistem özellikle bizim bedenimize enjekte edildiği günden bu yana sürekli televizyonlarda, sosyal medya mecralarında sürekli işte e, kazanmak, sürekli bir şeyler harcamak, kazanmak, harcamak, kazanmak ve lüks hayat, e, dünyadaki işte o peşinden koştuğumuz arabalar, evler, şunlar bunlar falan bizi e, netice olarak Allah rızasından uzaklaştırıyor maalesef. E, bu konuda özellikle gençlerimize verdiğimiz bir değer de kalmıyor. Çünkü Allah rızasını bir kenara koyduğumuzda elde ne kalır ki? Yani Allah bizden razı değilken bizim dünyada aradığımız başka ne olabilir? Maalesef böyle bir sıkıntımız var. Şimdi e, bu konuyla ilgili e, şöyle Cüneyd-i Bağdadi'nin bir hikayesi var. Diyor ki ben işte bir gün e, param artık bitmişti ve memleketten para istemiştim. Para gelmesini bekliyordum. Ama saçım sakalım da böyle iyice uzamıştı diyor. Üstümde para da yoktu. Bir berbere girdim ve berbere dedim ki Allah rızası için benim param yok ama Allah rızası için beni tıraş eder misin dedim diyor. Berber de diyor o sırada böyle işte tabiri caizse kelli felli bir müşterisini e, ağırlıyor. İşte onu onunla ilgileniyor. Onun işini bıraktı diyor. Geldi beni tıraş etmeye başladı. E, işte ilgilendi. Cebime de harçlık koydu ama müşteri itiraz etti. Müşteriye dedi ki berber, kusura bakma beyim, ben senin ücretin mukabilinde seninle ilgileniyorum ama burada çok önemli bir şey daha var. Allah rızası için. Allah'ın rızası paradan benim için daha değerli diyor ve Cüneyd-i Bağdadi'yi tıraş etmeye, onunla ilgilenmeye başlıyor. Devamında işte Cüneyd-i Bağdadi diyor ki param geldiğinde ben o adama bir kese altın götürdüm. Dedi ki bana vallahi alamam çünkü Allah rızası bundan daha çok daha değerli benim için. Bizim için ne kadar değerli Allah rızası için? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte yoldaki bir taşı kenara koymak, Allah rızası için bunu yapmak bir sadakadır buyuruyor. Biz çoğu zaman kayıtsız kalıyoruz. Yani insanlara zarar verecek durumları ortadan kaldırmak, ya benim nasıl olsa işim değil, işi olan yapsın, bana ne diyoruz çoğu zaman. Gençler artık e, menfaat olan işlerin peşinden koşmaya başlıyor. Allah rızası bir kenarda. Dolayısıyla biz bunun acısını çok ağır bir şekilde hissetmeye başlıyoruz. Neticemiz ne olacak? Neticemiz de gelecekte az önceki videonun başında bahsettiğim olayda adam gibi yere düşeceğiz ama dönüp bize bakacak olan olmayacak, Allah korusun. Böyle bir e, duruma doğru gidiyoruz. Çünkü Allah rızasını kaybettiğimizde ve e, sadece menfaat söz konusu olduğunda nasıl olsa benim bir çıkarım yok veya nasıl olsa benim işim değil. Benim işim değil, işi olan ilgilensin.
Yani bir tarafta bir olay yaşanırken buna kayıtsız kalmak e, bizim dinimizin de e, kabul etmediği bir durum. Ne diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Yani bir olay gördünüz ve ya nasıl olsa benim işim değil diye müdahale etmediğimizde veya onu düzeltmeye çalışmadığımızda. Yani şöyle düşünün, yolda gidiyorsunuz, e, yolun kenarında bir boru patlamış ve e, siz nasıl olsa benim işim değil, işi olan gelip yapar deyip geçip gidiyorsunuz ama e, acaba niye patlamış, e, bununla ilgilenenler kimler, haber vermemiz gereken kişiler var mı diye arayıp haber vermek yerine geçip gitmek, işte bu e, dinimizin de kabul etmediği bir durum. Örfümüzün de, geleneğimizin de, göreneğimizin de kabul etmediği bir durum. Biz böyle olmamalıyız. Gençlerimize her şeyden daha önemli olan Allah rızası için sadece bunun için bir şeylerin yapılabileceğini, sonunda maddi olarak elle tutulur bir menfaat olmadığında da bazı şeyleri yapmamız gerektiğini aşılamak, öğretmek, anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Yoksa nerede kaldı Allah rızası? Bu konuyla ilgili sosyal medyada bir fotoğraf görmüştüm uzun zaman önce. O da şöyle, e, tesisatçının bir tanesi boru döşüyor. Plastik boru döşüyor, işte su borusu döşüyor. Bir taşa denk geliyor. Taşı kaldırıp kenara koyup boruyu döşemesi gerekirken borunun üzerinden geçip gidiyor. Ve diyor ki bu benim işim değil, bu taşı kaldırmak. İşte tam da o noktaya doğru gidiyoruz. Benim işim değil diye biz e, yapmamız gereken işi güzel bir şekilde yapmadığımız zaman veya karşılaştığımız problemi çözmediğimiz zaman veya insanlara buradan zarar gelir, insanları rahatsız eder diye bir işi halletmediğimiz zaman maalesef ki menfaat bizim dünyada, hem bu dünyada hem de ahirette kazandıracak bir şey değildir. Çünkü ahirette tek geçerli olan şey Allah rızasıdır. Dolayısıyla gençlerimize bunu aşılayalım, bunu anlatalım. Allah rızasının ne demek olduğunu ve hayatta bunun için yaşamamız gerektiğini de anlatalım. Çünkü bütün dünya benden razı olsa, Allah olmasa ne işime yarar? Hiçbir işime yaramaz. Allah benden razı, bütün dünya değil. O zaman ben gerçekten bahtiyar bir insan olurum. Allah hepimizin kendisinden razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Evlatlarımızı da, çocuklarımızı da, nesillerimizi de bu yolda gidenlerden, bu yolda olmaya çalışanlardan ve bu yolda başarı sağlayanlardan olmayı nasip eylesin diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Selamünaleyküm.